Herkese günaydınlar. Güzel bir pazar diliyoruz.
Merhabalar.
Sıcak günlerin hatırına bugün harika bir gün. O on beş dakika, şey, yarım saatim kaldı.
Bugün at bugün atanın doğum günü.
Bugün evimizin küçük neşesi atamızın doğum günüsü. beş yaşına giriyor.
O yüzden babası geçti mutfağa. Şöyle bir kahvaltı hazırlayacak şimdi.
Evet.
Bugünün şerefine izleyin ve görün. Atalık domateslerden süper bir şey yapacağım bakın.
Diğer domateslerden yapsaydın olmaz mıydı?
Bak bak. Şu domatesin içine bakar mısın?
Onları yeseydik aşkım ya, taze taze.
Of, ama bunu yiyeceksin zaten sen şimdi, bekle.
Ama pişince yiyeyim.
Ama bir lezzetini gör. Hayatında bulamayacağın bir şey olacak.
Benim, benim tariflerimden kopya çekiyorsun anladığım kadarıyla.
Kız domates tarifi işte, ne olacak? Seninkine benzer ama farklı.
Hadi bakalım. Ama o da dom, tat, hmm, atalık domateslerimizi kahvaltıda da yeseydik, ötekileri oraya koysaydın daha iyi olurdu. Ya onlara kıyma ya, ne yiyeceğiz?
Bunu yiyeceğiz işte.
Ama onlar pişecek.
Pişsin daha le- lezzetine doyum olmayacak.
Pişmeden yiyince daha güzel oluyordu. Şu an içim gitti ya.
Böyle lezzetine doyum olmayacak.
Diğer domateslerimizden yapsaydın onlar da lezzetli canım.
Ya bu atalık olduğu için güzel.
İşte onları ağzımızla yesek.
Tamam, bu kadar yeter mi bize?
Çok bile o bence.
Neye çok?
Çok çok.
Ne yapacağım bilmiyorum ki.
Ne yapacaksın? Evet, bugün menüde ne var?
Sen şimdi ben yaparken bunu beş yıl önce bugünü anlat.
Evet, beş yıl önce bugün şu anda hastanedeydim. Saat dokuz, şey ona çeyrek var. Ee, atacığım onu çeyrek geçe dünyaya geldi. Canım atam benim. otuz dokuz hafta, otuz sekiz artı bir miydim? Öyle bir şeydi galiba. Evet. Canım atam dünyaya geldi. Çok güzel bir gündü. Hayatımda unutamayacağım. Herkes, bütün sevdiklerimiz yanımızda. Muhteşemdi.
Beni de aldılar hastaneye.
Evet, Kaan e, doğuma girdi. Ada bizimle hastanede beraber kaldı. Bir devlet hastanesi ama işte böyle taşra yerlerde sanarsın ultra özel hastane.
Özel hastane.
Özel hastane bile vermez sana bunu da. Özel hastaneleri aradım eşim doğuma girebilir mi diye. Kesinlikle hiçbiri şey yapmıyormuş. Almıyormuş. Düşün yani, bak kaç kişi aradım. Çünkü çok istemişti doğuma girmeyi.
Ama çok heyecanlandım ha. Doktor gel dedi ya.
<laughs>
Ayaklarımın bağı çözüldü böyle. Hiç öyle olmamıştım yani.
Ya işte.
Ha bir de Seni orada bağlamışlar, ağzın burnun kapalı.
<laughs>
Acayip, acayipti ya.
Korkunç mu? Ya işte ana olmak kolay değil.
Gizem doğumdan sonra bir başladı zangırdamaya.
Ay çok titredim, evet, ölüyorum sandım. Çocuğu bile emzirecek halim yoktu yani. O ka- böyle bir titreme yok yani. Ağustos şey bu düşün yani, o sıcak Köyceğiz'deyiz. Ondan sonra diyorum ki iki tane battaniye getirin bana, battaniye getirin, donuyorum diyorum. Of, o çok korkunç bir andı o.
Nasıldı ya?
Neyse sonra bir saat falan sürmüştür herhalde, değil mi?
Evet.
Çok kötüydü ya. Ay canım alacağım yanımdaydı. O baktı bana.
Biz bir gün kaldık değil mi?
Allah'tan o o bana moral verdi hep. Ha?
Bir gün kaldık değil mi?
Evet, bir gün kaldık tabii. Bir, bir adet gün.
Evet, şimdi biraz tereyağı koyuyoruz, tamam mı?
Aa, ortalarını da değişmişsin. Çok merak ediyorum, nasıl bir şey bu?
Biraz zeytinyağı.
Bu tarifi nereden buldun? İtiraf et.
<laughs>
Hadi ben çocuğumu doyuracağım. Çok acıktı. Krep soğudu. Artık gerisi sana ait.
Evet, bakın domateslerin içini yuvarlak yuvarlak açtık, çıkardık. İçlerini böyle kıydım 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 kıydım. Şimdi bir malzeme hazırlayacağım. Onu hep beraber göreceğiz. Sonra bunu içine koyacağız ve pişirmeye başlayacağız. Bakalım internette gördüğüm gibi lezzetli ve güzel olacak mı? Hadi bakalım.
Aynen.
Bunları şuraya bir koyalım. Tamam mı? Yumurtalarımızı kıralım.
Baba hareketlere bak. Sanarsın kırk yıllık Daniel.
Daniel. Bak bak hareket.
Baba baba hareketleri.
Tamam mı? Şey, kekikle karabiber seviyorsunuz mu?
Diyorum ya ben her şeyi severim.
Bunun içine başka şeyler koyuyorlardı.
Çok yapma, acı olur.
Başka şeyler koyuyorlardı.
Ya ben severim de siz yemezsiniz. Dök dök onun hepsini artık.
Yeter.
Orada kalmaz.
Yeter yeter. Tamam. Şeyden.
Aşkım orada kekik var. Dur.
Dur aldım yeter.
Şu kekik.
Tamam. Gel gel tamam.
Bir dakika öğreteyim ben sana. İşte bu.
Öyle mi?
Evet.
Ya, tamam şunu aldım artık. Bak.
<coughs> Ay.
Tamam. Biraz un. Tuz. Harcımızı karıştıralım.
Arkada Muğla Dalyan'ı gösteriyor. Bak tam atanın doğduğu yeri.
Valla.
Çok da un koyma ya. Çok katı olur.
Aa şey var mı? Kaşar.
Tabii bir mutfakta mutfak e, dehası arkasında temiz tutmaları değil mi tatlım?
Tabii ki.
Bakalım göreceğiz aşçılığını ve sonrasını. Bak ama e, kaşarlar yere fışkırıyor şu anda. Hep hazırladım zaten. Krep hamurum burada. O yazamaz ki bu. Çok açtın ama yanar. Şey biraz ötekini alabilirsin. Evet.
Evet bak şimdi işlem dolduruyoruz.
Vay vay vay. Harika ötesi.
Şimdi sen bu domateste bunun tadı nasıl olacak biliyor musun?
Vallahi harika.
Bunu şimdi ben internette gördüğüm insan yapıyor da tadı tuzu olmayan domates de yapıyorlar.
Tabii canım ya. Bizim iki haftalık domates. Aga. Of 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 of.
Evet bunu normalde döndürüyorlardı ama bizim domatesler çok sulu olduğu için ben kapak kapattım, döndürmedim. Bakalım anne beğenecek mi?
Elbette beğeneceğim.
Ne yapayım, ikişer ikişer mi koyayım? Bayağı var çünkü. Bak dağıldı, gördün mü?
Çok güzel, çok güzel. Ellerine sağlık.
Bakayım.
Hadi bakın bakayım tadına, beğenecek misiniz?
Hmm. Mamma mia.
Güzel mi? Güzel mi anne?
Çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Ellerine sağlık. Ay ay ay. Hmm. Hmm. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Harika.
İyi hadi ben de yiyeyim. Afiyet olsun. Ata dön dön dön. Evet, doğum günü çocuğu. Tam dön yavaş. Çarpma ama bak. Evet, Atay'ı operatörlük öğretiyoruz. Yarın öbürsü gün bahçe işlerini o yapacak. Hadi. Öğrendin mi Ata? He?
Öğren.
Heh, kaldır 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 kaldır.
Şimdi kaldır bunu.
Aferin be.
Kaldır.
Hadi onu şimdi oraya dök. Vay oğlum adama bak be. Dök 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 dök. Kaldır kaldır. Kaldır kaldır bunu. Heh. Şimdi onu ittir ileri.
Bunu da itti. He. Başka bir şey yok.
Bunu şimdi ileri götüremiyor musun?
Çok kaldı. Evet, biz de bugün Ata'nın doğum gününe ona hediye olsun diye böyle gezmeye geldik. Birazcık arabalara binsin, gezsin, eğlensin istedik. Adayla da babaannesi aşağıda geziyorlar, kıyafetlere falan bakıyorlar. Biz de Ata'yı gezdiriyoruz. <laughs> Onlar ayrı takılıyor, biz ayrı.
Böyle köyde yaşarken Şehre biraz yakın olmak böyle zamanlarda iyi oluyor değil mi?
Evet evet, çocuklar arıyor ya.
He?
İlla ki arıyorlar.
Değil mi?
Yani sonuçta teknolojiden de uzak kalmaları bence doğru değil. Yine de bir hani günümüzün e, evet günümüzün şeylerine yaşamaları güzel bir şey arada.
Evet. Ya bir saat mesafede uzaklaş. Evet. Her şeyi görmesi lazım.
Evet, bence de her şeyi öğrenmek, bilmek güzel bir şey. Bizim de o avantajımız var işte büyük şehire yakın olduğumuz için.
Evet.
Ata bu arada denize gitmek istiyormuş babası. Bir kere gittik ya hani orayı.
Denize mi gitmek istiyorum?
Ha.
Tamam. Ata beş yaşında oldu.
Evet.
Yani şaka maka biz köye göçtüğümüzde bir sene sonra dünyaya geldi değil mi?
Aa, evet aynen. Vallahi nasıl geçti?
Şaka maka beş yıl nasıl geçti yani? Ben şey yapamıyorum yani.
Evet ya.
İnanamıyorum.
Gerçekten öyle. Çok hızlı geçiyor ya.
Daha, daha dün gibi ya.
Çok hızlı geçiyor. Hiç büyümeyecek gibi geliyorlar çocuklar, bebekler ama çok hızlı büyüyorlar gerçekten.
Ata.
<laughs>
Ata bu otobüs nereye gidiyor? He? Beni Bahçeli yedinci Cadde'ye götür ata. Bizi Bahçeli yedinci Cadde'ye götür ata. Olur mu?
Ya ne yapacağız orada ya? Yürü- Götürsün şöyle bizi bir ne bileyim.
Alsancak'a.
Hayır ya, oraya da istemiyorum. Amerika'da mesela.
Otobüsle Amerika'ya mı gideceğiz?
He? Ya, ay otobüs Amerika'dayız, otobüsü gezdiriyor bizi.
Otobüsle Amerika'ya mı gideceğiz? Onun için şuradaki helikoptere binmemiz lazım.
Tam Avrupa'ya götürsün o zaman.
<laughs>
<laughs> Mısır'a Mısır'a.
Oğlum ben ben Kuğulu sen beni beni şu an Kuğulu Park'a götürse yeter ya.
Piramitlere götürsün aşkım. Piramitleri gezmek istiyorum ben. Hayır ya, ne yapacağım ben orada? Ben Mısır piramitlere gitmek istiyorum. İzmir falan da istemiyorum. İstemiyorum.
Kızım Mısır'da köpek balıkları adamları yiyor.
<laughs> Aşkım piramitleri gezeceğim ben. Çöllerde yürüyeceğim.
Ha tamam.
Ne yapayım denizin oranı? Deniz bende de var. Hem de alası. Gördün mü? Bak bizi inceliyor. Biz ona bakıyoruz, o da, bana- o da bize bakıyor.
Akşama ne yapayım size? Çupra yapayım mı?
Yazık aşkım. Canlı olunca kıyamıyorum. <laughs> Çok tatlı. Ay bak bak. Elimiz
Ata sana geldi ya bu.
Ay o ne öyle? Ay yazı yazıyor. Ogo. O o Ogo. Ogo yazıyor.
Güzel mi akvaryum anne?
Çok güzel, çok beğendim.
Değil mi? Her şey var.
Yani insan kıyamıyor bu ortamda olmasalar keşke çocuklar. Kendi doğal ortamlarında olsalar diye düşünüyorum ama.
Evet.
Ama hazır yemle besleniyorlar anne işte, ne güzel.
Ekmek elden su göl.
Aynen valla. Aç değiller, açık da değiller. Sonuçta yüzüyorlar, çok garip. Ay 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 ay.
Şu ata bundan alalım mı? Çok güzel. Ha, yavru sandım.
Hani? Köpek balığı mı? Of bak geldi. Bak bak. Evet, köpek balığını bekliyoruz.
Nerede ki? Nerede?
Gel ada.
Ne?
Gel gel. Çabuk.
Köpek balığı anne, köpek balığı.
Bak bak ada gel gel.
Anne bak köpek balığı. Anne bak köpek balığı.
Köpek balığı olur mu anneciğim?
Arkaları dişlenmiş. Anne bak oraya çek, oraya çek, çok güzel.
Oha bu ne? Kivi de bu küçük hali Yani bundan daha büyükleri de var. Sen çok mu acıktın sen? Sen çok mu acıktın sen? Sen çok acıktın. Sen çok acıktın. Evet evet istiyoruz.
Ata, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Yıllar sana.
Ata, dur bir dakika, dur bir dakika.
Yakalım onları.
Mumlarımız aynen rüzgardan gitti.
Bunlar sonra.
Şimdi dilek tut atı içinden. İçinden dilek tut. En çok ne olmasını istiyorsan içinden onu tut. Sonra üfle. Hepsini. Hepsini aynı anda. <laughs> Aferin! Ata beş mi oldun bebeğim?
Büyüdü benim oğlum, büyüdü.
Ya. Es, ilk geldiğimizde böyle yapıyordu ya. Diyordu, hatırlıyor musun?
Evet, onu hiç unutmuyorum zaten. Suyu gördüm. Tabakları getirmeyi unuttum.
Suyu görünce heh yapıyordu. Biz yalnız şey getirmedik, tabak getirmedik. Hemen onları getirin.
Tabakları Git al.
Su istiyoruz.
Ataya bir tane çilek yedir o zaman.
İkiniz gidin alın gelin.
Ataya bir tane çilek yedireyim hemen.
İkiniz alın gelin.
O zaman pasta yerine ataya çilek yediriyorum.
Çilek daha sonra pasta önemli.
<laughs> Çilek daha sağlıklı, pasta önemli değil.
Pastanın üstündeydi şunun. Mumlardan mum.
Isır ısır ısır. Oh. Aa, hadi sen bunu ye, şimdi ben şeyleri getireyim.
Git git gidiyor.
Bir daha üfleyecekmiş.
Bir daha üfle. Ay ne coştu da coştu.
Çocuklara yaptırırlar, yaptırırlar öyle birkaç kere.
Mehmet'im.
Valla. Ver bana bu güzel yanı.
Tam yaktı ya.
Sandalye mi eksik?
Hadi.
Hızlı üfle tek seferde.
Tek seferde hepsini üflemen lazım. Hadi. Usul bu.
Bir dakika oğlum. Geçen evine üflettiğimiz gün dedim ki neyse söylemeyeyim.
Evet.
Sonra çok ama ertesi gün coştu.
Hadi.
<laughs>
<laughs>
Ata burada ne yazıyor biliyor musun? Mutlu yıllar ata. Ata yazıyor, biliyor, onu anlıyor. Hadi çileği de götürdün. Hadi Allah sağlıklı uzun ömürler nasip etsin yavruma inşallah.
İyi ki doğdun Ata. Ben de öpeyim Ata.
Evet, bugünü de akşam ettik. Karanlığa kaldık.
Ay Gizem şunu da al oraya.
İyisiniz değil mi abi?
İyi Allah'a şükür.
Şu koltuğun üstüne at.
Sıcaklarla cebelleşiyorsunuz.
Sandalye eksik galiba.
Abdullah abi balkona bir havuz kurmuş.
Oturun şey yap.
<laughs>
On numara diyorum sana.
Vallahi
Sanki deniz deniz.
Bayıldık biz o havuza. Bayıldık bayıldık.
Abdullah abi.
Elimden gelene kadar hadi dedim, hadi, hadi dedim. Ver kızım, fark etmez.
Ya sizin oraya ya bizim buraya bir havuz yapalım biz. Ortak.
Benim oraya yapalım. Burası çok dar.
Oraya var olimpik olur ya.
Öyle büyük olmaz lazım. on metre böyle, on beş metre.
Değil mi? Oo ata iyisin ha. Kap, kaptın hediye.
Ay teşekkür ederiz ya. Zahmet ettiniz.
Bu kocaman.
Ay
Allah yırtma yırtma şuradan içeyim ben.
Oy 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 oy.
Acaba bu ne? Kocaman oldu belli zaten.
Ay hediyeler almışlar.
Herhalde büyük bir şey çıkacak.
Yorumlara bak.
Büyük, o, büyük olursa büyük
Bu büyük bir de içinde küçük çıkarsa çok olacak hatta.
araba. Biliyorum araba olduğunu.
Biliyorum arabamı. Ay canım teşekkür ederiz ya. Kıyamam ben size.
Ben biliyorum araba olduğunu.
Oy bu ne ya? Of harika bir hediye geldi.
Ne ya?
Ay bu
Teş- teşekkür et ata.
Hadi git sarıl.
Teşekkür et.
Ne okey.
<laughs>
Ay kuzum benim ya.
Hakikaten ya maşallah subhanallah.
Nasıl sevildiğini hissediyor değil mi?
Ufacık bir şey de şimdi büyüdük bile.
Vallahi ya ben şuraya koyayım ben de.
Vallahi beş yıl geçti.
Akan sular duruyor zaten.
Ocağın.
Sana değişik bir düşkünlüğü var.
Ya.
Bak sizi ikinizi aynı karede çekiyorum. Demişler ki ya Nevin'le annem benziyor mu sanki demişler. Bakın böyle karar verin.
E, kalp,
Vallahi değil mi?
Kaçırma.
kalpler bir olunca öyle sevgiler
<laughs>
Bana
böyle birleşiyor işte.
Şey Nevin'in yaşlığı mı? Yaşlılığı mı demişler?
Olabilir aslında. Yüz çekimi falan.
Aç oradan, oradan sen aç.
Yuvarlak.
Yuvarlak yüz.